Temizledin mi oğlum?
Hayır.
Neresi kalmış? Halıyı da süpürür müsün Arda? Halıyı süpürür müsün? Halıyı. Bak orasını da süpür. Ha? Çok güzel. Temiz oldu mu? Oldu mu temiz? Güzel oldu mu?
Orası. Orası. Orası.
Tamam oğlum, çekiyorum.
Yatağına düşüyormuş.
Olmuş mu yatağın altı pis?
Orası.
Tamam.
Orası.
Arda nerede? Buradaymış. Süpürdün mü oğlum?
Hayır.
Ha, bitmedi mi daha? Tamam.
Orası.
Aldın mı oralarında? Ha?
Ama diyor.
Olmadı mı? Tamam. Her tarafı her tarafı güzel süpür. Hadi gel şimdi. İgraçkalarımızın yanına gidelim. Pakize korkma sen. Bitmiş mi makine? Bitmemiş mi? Duruluyor.
Bitirmiş.
Bitirmiş. Daha bitirmedi ama birazdan bitirecek. Hadi gel biz içerisini süpürelim. Oyuncaklarımızın yanına gidelim.
Kapattık mı?